Yaşamak isterken erken ölürüz, yaşamak isterken, umuda sarılmak isterken, hayale kavuşmak isterken. Onlar ölmemi isterler, günümü de görmemi isterler. Onlar savaşmak isterler, kırıp da barışmak isterler. Ayaklarım koptu, kanatlarım kırık ama uçmaya çalış. Gökyüzü hoştu bak, en büyük boşluğu uçurtma yaşarı. Yalnızım oğlum ben, sırtımda dert bir de tonla başarı. Anlayamadılar. Ellerimden bir şey gelmez ama yine dar. Geliyor ve ediyor veda yerine. Tı benim evim gibi bak yine ma. Olabilir hayatına yine malar çoğaldılar. Ben hayatı anlatırım Judy ya da Kandil. Sen av yerken dersin alabalıktan dik. Ben Jonathan Livingston ya da Mahatma Gandhi. Ben yalnızlıktan güç alırım, kalabalıktan değil. Zamanın akışı dönüyor, seni de beni de biliyor. Yaşamanın bir nedeni yok. Savaşı kazansan da kaybedersin yine masada. Hayat böyledir ve ne fark eder inanmasalar, inanmasalar. Seni gidi havalı pelerin, eğer hakkımda bilmiyorsan kapalı çeneni. Yaşamak isterken erken ölürüz, yaşamak isterken, umuda sarılmak isterken, hayale kavuşmak isterken. Onlar ölmemi isterler, günümü de görmemi isterler. Onlar savaşmak isterler, kırıp da barışmak isterler. Ayağımı yatağa göre uzatırım, yorgana değil. Bana destek olan sanki Morgana main. Ortama beyin gerek oğlum, ortama beyin. Zorlama beni dedim ama horlara beyin. Horoz dövüşü sever onlar, rapi kurtarır elinde biber onlar. Ve de birkaç lafım daha var dinleyici sana. Fanboy olan kendini dinleyici sana. Siz dur dedikçe biz ah daha delilere baktık. Ulan Nike'in düşük yaptıysa ne yapabilirim tatlım, er ya da geç diyeceksin abilerimiz haklı. Kimin mental retardasyon harbiden abartmış. Direkt vurup geçtim, bu renk bunu seçti. Bak hakkımda konuşurken muhtemel geçtin. 2003 sahnedeyken leş bir bebektim. Ben aynı altı giyip 5 klip çektim. Ukde gibi kalır rap içinizdekinle. Müziği dinlemeyin oğlum içinizdekinle. Beni sevmiyor muymuş, mişmiş, muşmuş, çok da sikimle. Durduğunda anlatır mermi hisleri, umurumdaymış gibi yapayım da değerli hissedin. Hayat belki de hepimizi çokça şımartmış. Ben en yüksek egonuza kuş bakışı baktım. Yaşamak isterken erken ölürüz, yaşamak isterken, umuda sarılmak isterken, hayale kavuşmak isterken. Onlar ölmemi isterler, günümü de görmemi isterler. Onlar savaşmak isterler, kırıp da barışmak isterler.
Caught in between everything that I am. I tried to deny that we'll crash in the end. You begged me to go and then begged me to stay. 'Cause nobody else got you feeling this way. Distracted yourself from the things that you hate, the things that you hate, the things that you hate.
Yazınca bu yağmurlu şarkıları, kalınca yanında yabancıların, görünce tanır oldum yalancıları, yabancıları, yalancıları. Görünce dünyamın yıkıldığını, bir ömre bir gönle takıldığımı, düşünmez oldum kimi kırdığımı, kime kızdığımı, kime kızdığımı.
Döküldü ince heybem, kin çileyle. Susmadım kışla dip dibeyken. Herkesi kaybettim şimdi, yalnızım içli meyler. Olsun, pişman değilim yaptığım hiçbir şeyden. Sırtımda karanlıklar, cebimde bozukluklar, dilimde küfürden bataklıklar var. Bin kış, bin laf, bin yıl, bin gaf, bin göç, bin yaz. Ederken ciğerlerim iflas. Gök olmak, yok olmak azaldıkça, bir olmak ölümün seyrinde yok olmak yasaksızca. Bugün şeytanla cellatın arasında taraflı pazarlıklar. En fazla şerefini kaybeden bahseder adamlıktan. Yak meşaleleri, aç ışıklarını dünya. Bıktım şu karanlıktan.
Yazınca bu yağmurlu şarkıları, kalınca yanında yabancıların, görünce tanır oldum yalancıları, yabancıları, yalancıları. Görünce dünyamın yıkıldığını, bir ömre bir gönle takıldığımı, düşünmez oldum kimi kırdığımı, kime kızdığımı, kime kızdığımı.
Döküldü ince heybem, kin çileyle. Gözlerim karanlık, her tarafta içlimeler, içlimeler. Pişman değilim yaptığım hiçbir şeyden. Yanmış dilim, yanmış duygular, sarmış kuytular. Buraya yaz fidanları dikenler genelde karkış buldular. Ruhumu açlık vurdu bak, konuştum hain oldum. Ben hep doğru söyledim sana aslında. Yanlış olanlar yanlış duydular. Yangın yurduma, düştü yangın vurgular. Dışımda bir halk savaşçısı, içimde bir kansız burjuva. Susmak vurulmak gibiydi, hem de yanlış kurşuna. Bedenim sağ kurtuldu ama ümitlerimi cansız vurdular.
Yazınca bu yağmurlu şarkıları, kalınca yanında yabancıların, görünce tanır oldum yalancıları, yabancıları, yalancıları.
Dünyamın yıkıldığını, bir ömre bir gönle takıldığımı düşünmez oldum. Kimi kırdığımı, kime kızdığımı, kime kızdığımı.
Caught in between everything that I am.
İsterim şu abeci ocağıma düşsün, çakallar ölüsüne dadanıp üşüşsün. Yanıma gelmesinler, bir kapı desinler. İsterim şu abeci ocağıma düşsün, çakallar ölüsüne dadanıp üşüşsün de yanıma gelmesinler, bir kapı desinler. Fuck this swag rap bullshit. Edebi kelime edebi nederi kelime nefenim. Edeni denemesem en ahır hepini.